Arslantürk Oto Cam olarak Esenyurt Fatih Sanayi Sitesi'nde her zaman hizmetinizdeyiz. Ürün çeşitlerimiz, fitil çeşitlerimiz, silecek çeşitlerimiz.
Ne çekiyorsun sen ya? Beni de çek. Reklam olur mu amına koyayım ya?
Cam filmi çeşitlerimiz, ufak elektrik ampul çeşitlerimiz, iç ayna, tüm araçların sağ sol dış ayna camları sadece cam ve plastikli ısıtmalı olarak mevcuttur. Büyük araç grubu camlarımız, küçük araç grubu camlarımız, ürün çeşitlerimiz boldur. %90 her türlü cam mevcuttur elimizde. Her zaman hizmetinizdeyiz. Cana geleceğine cama gelsin.